Merhaba sevgili dostlar. Özür diliyorum bugün kendimi gösteremediğim için. Şimdi bugünkü derste birkaç fiil ve birkaç zarf öğreneceğiz. Çok önemli. Çünkü yönleri gösteren aslında Türkçe e hali, de hali gibi birkaç önemli zarfı ve gitmek gelmek fiillerine bakacağız. Evet, önce zarflarla başlayalım. Zarflardan. Burada birkaç önemli zarf var. Birincisi усюди, всюди. Siz artık biliyorsunuz ki U, V iki varyant. Yani önceki söz ünsüzle bittiğinde U kullanılıyor. Ama önceki söz ünlüyle bittiğinde V kullanılıyor. Birkaç böyle sözcüğü artık üretmiştim. Усюди, всюду her yere ya da her yerde anlamına geliyor. İngilizce everywhere. Görüyorsunuz ki bundan sonra burada İngilizce'de hep böyle parantez gibi şeyler var çoğu zaman. Çünkü İngilizce'de yok ya, örneğin here hem burada hem buraya anlamına gelebiliyor. Burada ise towards this place, yani buraya anlamına geliyor. Bu сюди kelimesi buraya anlamına geliyor. Додому eve anlamına geliyor. Evde вдома, ya u ya v, удома, вдома hatırlıyorsanız. Ama şimdi eve, yani yönü gösteren sözcüğü додому. Sonraki söz ніколи. Ніколи yani asla, hiçbir zaman. Never. Ніколи. Ніде. Nowhere, hiçbir yerde. Ніде. Нікуди. O da nowhere İngilizce ama hiçbir yere. Ніде hiçbir yerde, нікуди hiçbir yere. Надвір. Dışarı, dışarıya. Dışarıda nasıl? Dışarıda Türkçesi, pardon Ukraynacası neydi? Надворі. Ama dışarıya надвір. Десь. Bir yerde. Кудись. Bir yere. Туди. Oraya. Куди. Nereye? Evet arkadaşlar, işte bu kelimeleri biz bugün biraz çalışacağız. Ama hangi fiillerle çalışacağız? Evet, geçen derste bu fiilleri öğrenmiştik. Onların dördüncüsü mesela їхати, yani taşıtla gitmek gelmek. Bu fiili bugün çalışacağız.
Öncelikle yine zarfları daha sistematik şekilde tekrar gözden geçirelim. Bütün D hali burada, E hali orada. Aynı bunlar. İşte aynı. Örneğin D. Nerede? Тут. Burada. Tam. Orada. Ніде. Hiçbir yerde. Десь. Bir yerde. Удома ya da вдома. Evde. На дворі. Dışarıda. Evet arkadaşlar, bunlar D hali. Şimdi aynı zarfların E halini göreceğiz. Куди? Nereye? Burada neydi bizde? Nerede, nereye? Şimdi burada, buraya, buraya, сюди. Orada, oraya, туди. Нікуди. Hiçbir yere. Кудись. Bir yere. Додому. Eve. На двір. Dışarıya. Şimdi їхати kelimesine bakalım. Їхати. Şimdi Türkçe'de gitmek ve gelmek var. Ama Ukraynaca'da ayrı gitmek ve ayrı gelmek sözcükleri yoktur. Aslında ön takılı sözcükler var ya ama bunlar daha karmaşık. Onlara sonra bakacağız. Şimdi bu genel bir sözcük ama yine Türkçe'de olmayan bir anlamı vurguluyor. Taşıtla. İster bisiklet, ister arabayla, ister asansörle, ister otobüsle, metroyla fark etmez. Bir taşıtla gidiyorsanız ya da geliyorsanız, yani herhangi bir taşıtla hareket ediyorsanız, hem de ki sürüyorsanız, їхати, örneğin araba sürmek de їхати olabilir. Bunlara їхати derler. Şimdi bunları nasıl söylüyoruz şimdiki zamanda? Я їду. Ben taşıtla gidiyorum ya da geliyorum. Ти їдеш. Він їде, вона їде. Ми їдемо. Ви їдете. Вони їдуть. Vurgu hep yi sesi üzerine düşüyor. Bu önemli. Neden? Biraz sonra göreceğiz. Şimdi bakalım Türkçe mesela hangi, ne tür cümlelerde biz Ukraynaca їхати kullanabiliyoruz. İşte birkaç diyalog var. Her bir satırda Ukraynaca їхати kelimesini kullanıyoruz. Eğer taşıtla gitmekten ya da gelmekten söz ediyorsak tabii ki. Çevirelim şimdi bunları. Nereye gidiyorsun?
Куди ти їдеш? Eve gidiyorum. Я їду додому. Buraya kim geliyor? Хто сюди їде? Buraya hiç kimse gelmiyor. Сюди ніхто не їде. Bugün bir yere gidiyor muyuz? Ми сьогодні кудись їдемо? Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Ні, ми нікуди не їдемо. Onlar da bir yere gitmiyorlar. І вони теж нікуди не їдуть. Arkadaşlar, їхати taşıtla gitmek. Peki onun diyelim ki bu çiftte başkası hangisidir? Örneğin yaya yürümek, yaya gitmek hangisiydi? İti. Йти. Demek taşıtla їхати ama taşıtla değil de yaya yürüyerek gitmek gelmek iti. Йти. Yine de eğer bir ünlüyle bitiyorsa y kullanacağız. Ünsüzle bitenlerden sonra i kullanacağız. Şimdi bunları örneklerde hemen göreceğiz. Ben yaya gidiyorum ya da yürüyorum ya da yaya geliyorum. Bunları nasıl söyleyeceğiz bu cümleyi? Я йду. Şu ya son sesi ünlüdür. A, ya. Я йду. O yüzden ya idu değil de ya йду söylüyoruz. Böyle bir uyum kuralı var burada. Я йду. Ти йдеш. Dikkat ederseniz їду, їдеш, orada birincisi yi, bir de vurgulu yi'ydi. Я їду yani taşıtla. Я йду yani yaya. Ти їдеш taşıtla. Ти йдеш yaya. Ama burada biraz fark göreceğiz. Він, n, n ünsüz olduğu için i ile başlıyoruz. Він іде. O erkek yaya gidiyor. Peki o kadın yaya gidiyor. Вона йде. Çünkü a ünlü, ondan sonra y kullanacağız. Він іде, він іде, вона йде. Peki biz gidiyoruz. Ми йдемо. Ми йдемо. Ви йдете. Вони йдуть. Dikkat ederseniz burada vurgu sona. Aslında her birine sona, burada her birine vurgu sondadır. Йду, йдеш, йде, іде, йде, йдемо, йдете, йдуть. Ama taşıtla gitmekte vurgu hep başlangıçta їде, їдуть, їдете, їдемо gibi. Peki yaya yürüyerek gitmek gelmek konusunda birkaç cümleye bakacağız. Ukraynaca söylemeye çalışacağız. Nereye gidiyorsunuz yaya? Куди ви йдете?
Dışarıya gidiyoruz. Ми йдемо на двір. Buraya kim geliyor? Хто сюди йде? Öğrenciler geliyorlar. Öğrenciler студенти. Сюди йдуть студенти. Evet, şimdi burada erkek öğrenci, kız öğrenci de var. Erkek öğrenci студент, kız öğrenci студентка. Çoğulu студенти. Сюди йдуть студенти. Erkek öğrenci nereye gidiyor? Куди йде студент? O eve gidiyor. Він йде додому. Kız öğrenci de eve gidiyor. Студентка теж іде додому. Ж ünsüz, o yüzden i kullanıyoruz. Теж іде додому. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi biraz Ukraynacadan Türkçe'ye basit cümleleri çevirmeye çalışın. Де ви? Neredesiniz? Ми тут. Buradayız. Куди ти йдеш? Nereye gidiyorsun? Я йду додому. Eve gidiyorum. Du, do, do biraz böyle heceler çoktur burada, biraz zor gelebilir. Я йду додому. Де вони зараз? Onlar şimdi neredeler? Зараз вони тут. Şimdi buradalar. А куди вони їдуть? Ya nereye gidiyorlar taşıtla? Вони їдуть туди. Oraya gidiyorlar. Arkadaşlar, Ukraynaca'da vurgulanan kelime, cümlede vurgulanan kelime cümlenin sonundadır genelde. Ama tabii ki soru sorduğumuzda de, örneğin de, her zaman başlangıçta de, kuди, de, kuди. Yani bu kelimeler Türkçedeki gibi başlangıçta oluyor. Kim, nerede? Aslında Türkçe'de bazen sonda oluyor. Bakın onlar şimdi neredeler? Ama Ukraynaca'da başlangıçta oluyor. Evet ama örneğin neden додому sonunda? Eve gidiyorum. Я йду додому. Çünkü додому önemli yeni bilgi. Önemli yeni bilgi sonda bildiriliyor. Eski bilgiler ise önce. Де вони зараз? Зараз burada vurgulanıyor. Şimdi onlar neredeler? Şimdi buradalar. Зараз вони тут. İşte böyle.
Ya da burada куди. Куди sorulduğunda en önemli sözcük туди, sonda olmalı. Вони їдуть туди, çünkü туди vurgulanıyor. Peki arkadaşlar, şimdi buna benzer bir şey, yani Türkçe yazacağım ve Ukraynaca'ya çevirmeye çalışın. Basit bir şey. Neredesiniz? Evdeyiz. Evet, söyleyelim bunu. Де ви? Ми вдома. Удома ama ünlüden sonra вдома. Ми вдома. Nereye gidiyorsun taşıtla? Bir yere gitmiyorum. Куди ти їдеш? Я нікуди не їду. Evet, sonra onlar şimdi neredeler? Şimdi orada bir yerdeler. Aslında Türkçe böyle olacak. Bir yerde orada. Ha, pardon, Ukraynaca bir yerde orada olacak. Türkçe orada bir yerde, bir yerde orada. Ukraynaca bu kelimeler böyle olacak. Peki onlar şimdi neredeler? Де вони зараз? Şimdi bir yerde kelimesini hatırlayın. Десь. Зараз вони десь там. Десь там, десь yani bir yerde, там yani orada. Десь там. Orada bir yerde. Ya nereye gidiyorlar? Yürüyerek. А куди вони йдуть? Buraya geliyorlar. Вони йдуть сюди. Куди вони йдуть sorduğumuzda aslında nereye gidiyorlar değil de nereye yürüyorlar diye burada ne gitmek ne gelmek var biliyorsunuz. Her iki yön olabilir. O yüzden biz işte soruyoruz nereye gidiyorlar. Buraya geliyorlar aslında. Yürüyorlar da söyleyebiliriz. Peki birinde bakacağız. Куди ти йдеш? Сюди чи туди? Evet arkadaşlar, bunlar biraz daha karmaşık cümleler. Anlamaya çalışalım. Куди ти йдеш? Сюди чи туди? Zor bir cümle aslında, Türkçe çevirmek için zor. Çünkü йдеш сюди olursa buraya gelmek, туди olursa oraya gitmek. Куди ти йдеш? Nereye gidiyor musun yoksa nereye geliyor musun? Nereye yürüyorsun diye düşündüm, yazdım. Nereye yürüyorsun? Çünkü йдеш yaya. Buraya mı yoksa oraya mı? Я нікуди не йду. Я хочу бути вдома.
Hiçbir yere gitmiyorum, evde olmak istiyorum. Бути olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Хочу yani istiyorum. Я хочу бути вдома. Evet. Він не їде ні сюди, ні туди. Evet arkadaşlar, bu da gitmek gelmek zor oluyor burada. Çünkü ni сюди, ni туди. Ne demek? Сюди yani buraya, туди yani oraya. Ne buraya ne oraya ne yapıyor? Gidiyor mu, geliyor mu? Peki sürüyor diyelim. Ne buraya ne de oraya sürüyor. Evet. Olabilir yani insan bir taşıt kullanarak da gidebilir ya da gelebilir. Ama böyle bir şekilde ni сюди ni туди, ne buraya ne oraya biraz Türkçe çevirmekte zorlanabiliriz. Ми теж нікуди тепер не їдемо. Biz de artık hiçbir yere sürmüyoruz ya da biz de artık hiçbir yere gitmiyoruz. Нікуди не їдемо, aslında hiçbir yere gelmiyoruz söyleyemeyiz ki. O yüzden hiçbir yere gitmiyoruz olur. Bir de şunu çevirmeye çalışalım. Daha zor çünkü Ukraynaca'ya çevireceğiz. Burada працювати, çalışmak fiilini kullanmamız gerekir. Birlikte bunu çözmeye çalışalım. Şimdi siz nerede çalışıyorsunuz? Bunu Ukraynaca nasıl soracaksınız? Arkadaşlar öncelikle ne dedim? Bir soru kelimesi varsa bundan başlıyoruz. Yani de. Birincisi de söylemeliyiz. Bütün bu şimdi siz o de'den sonra olacak. De ви зараз çalışıyorsunuz. Працюєте. Söyleyelim birlikte. Де ви зараз працюєте? Biraz sonra bütün çevirileri birlikte göstereceğim. Şimdi bunları aklınızda tutmaya çalışın. Де ви зараз працюєте? Bakın nasıl kuruluyor Ukraynaca cümle. Biz burada çalışıyoruz. Arkadaşlar, burada vurgulanan kelimedir burada. Yani burada yeni bilgi. Sorulan neydi? Nerede? En önemli bilgi burada sonda olacak. Yani ми працюємо тут. Ми працюємо тут. Тут yeni bilgi. O yüzden onu sona koymamız gerekir. Peki sonra nereye gidiyorsunuz? Peki burada A olacak. Peki sonra nereye gidiyorsunuz? Burada arkadaşlar vurgulanan sonra. Çünkü yeni bilgi ve en önemli şey sonra. Yani siz demek istiyorsunuz peki, peki, peki. Nereye gidiyorsunuz sonra?
А куди ви їдете потім? А куди ви їдете потім? Bak, потім sonda, çok önemli. Eve gidiyoruz. Yeni bilgi ne? Nereye? Eve. Demek eve sonda olacak. Ми їдемо додому. Bakın şimdi bunlara. Де ви зараз працюєте? Ми працюємо тут. А куди ви їдете потім? Ми їдемо додому. Bugünlük bu kadar. Дякую. Teşekkür ediyorum. Дякую arkadaşlar. Beğenin videoyu lütfen. Ve yeni derslerde görüşmek üzere.